Merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugün sizlerle zigzag oynayacağız. Bir önceki videoya kırk görüntülenme gelmiş. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum. Ve kırk görüntülenme de iki like mı ne gelmiş. Yani like ve yorum atarsanız daha mutlu olurum. Özellikle de abone olursanız daha çok mutlu olurum. Oyunun amacı önünüze zigzaglar geliyor. Ve to- ekran dokunarak topu hareket ettiriyorsunuz. Hareket ettikçe skor kazanıyorsunuz. Kristalleri alarak da artı iki puan kazanıyorsunuz. Benim skorum üç yüz altmış. Ama yani oyunu indirip oynayabilirsiniz. Bu videoda çok uzun sürmez. Ama biraz daha oynarım. Ama kazmalık yapıyorum. Neden ben de bilmiyorum. Bir buçuk dakika sürecek bu video. Yani böyle şöyle bir şey. Şurada bir tane sol alt köşede de doksan dört tane şey var. doksan dört yapıyoruz ya. Onları şöyle harcayabilirsiniz. Burada toplar var. Bunları yüz kere yüz tane kristaliniz olması gerekiyor. Bir tane alabilmeniz için. Böyle bir oyun. Bir buçuk dakika olmadı ama yeterliydi bence. Hoşçakalın. Videoyu like, yorum atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.